Hazır mısın Ahmet? Bugün seninle birlikte Monopoly oynayacağız. Ben kazanacağım oğlum, ben kazanacağım, göreceksin. Kazanan kişi yarışmanın sonunda Lamborghini Terzo Milano alacak. Hı? Olamaz arkadaşlar. Ne kadar güzel araba, şuna bakın. Bu arabayı ben alacağım arkadaşlar. Bu arabayı ben alacağım. Bu arabayı her zaman ben kazanacağım arkadaşlar. Evet, zar atalım ve yarışmaya başlayalım. Tamamdır. İlk kim atıyor? İlk zombi atıyor. Hayır, niye ben atmıyorum kardeşim? Niye zombi atıyor ilk önce? Kurallar öyle. Neyse o zaman tamamdır, başlayalım. Zaten Ahmet'inki de beraber atılacak. Evet tamam o zaman iyi. Evet, Ahmet'inki de beraber atılacakmış. Hadi o zaman zarları atıyor. Zombi sol taraftaki zar senin, sağ taraftaki zar Ahmet'in. Tamam arkadaşlar, sol taraftaki zar benimmiş. Aa, bana 2 geldi. Ahmet'e 6 geldi lan. Oha tamamdır. Kaç geldi bana, kaç geldi? Lanet olsun, Ahmet'e 6 geldi. Ahmet şimdi 6 blok ilerleyecek. Ben ise sadece 2 blok ilerleyeceğim. Uf Ahmet, uf Ahmet daha karlı çıkıyor. Neyse hadi bakalım, ben 6 blok ilerleyeyim. Bu arada isterseniz arkamdaki rehberi okumanızı tavsiye ederim. Hı? Arkamdaki rehberde ne yazıyor sonucu? Kırmızı tehlike, sarı orta, yeşil iyi mi? Evet, bunlar cezaların seviyeleri, renklere göre. Aa, bu kırmızı, bu sarı. Allah! Bu ne lan? Tamam, yarışma çok çekişmeli. Hadi bakalım Ahmet, 6 blok ilerle. Ben de 2 blok ilerleyeyim. Bana ne geldi? Eyvah, bana sarı geldi. Suda bir kalp kalana kadar nefesini tutma. Oğlum ben suda bir kalbim kalana kadar nasıl nefesimi tutayım? Ahmet'e ne geldi? Abi Ahmet bayağı ilerledi bu arada arkadaşlar. Ahmet'e uyumak gelmiş. Lanet olsun, Ahmet'e iyi bir şey gelmiş. Ha ben uyuyacağım. Sen işte suda bir kalbin kalana kadar nefesini tutacaksın. Tutacağım, bana ne tutacağım? Evet, ilk olarak zombi görevini gerçekleştiriyor. Olamaz arkadaşlar. Hazırsanız görevimi gerçekleştiriyorum. Bir kalbim kalana kadar suda bir kalbim. Olamaz arkadaşlar, çok zor. Çok zor. Yavaş yavaş gidiyorum. Patlıyorum arkadaşlar. Alttaki mavi baloncukları görüyor musunuz? Aslında su da serinmiş ha. Yani bir yandan iyi, bir yandan kötü, bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Evet, kalbimiz gitti ama bir kalp kal demişti arkadaşlar. Görev öyle gelmişti. Görev orta seviye bir görev geldi ama hiç de orta seviye bir görev değil arkadaşlar. Evet. Tam da hazır olacağım arkadaşlar. Şurada yaklaştık çünkü abi. Tamamdır. Evet. Bir kalbim kalana kadar abi. Bir kalbim kadar. Evet, geldik şimdi. Geldik. Aa, bir kalbim kaldı. Aa, bir kalbim kaldı, tamam. 2,5 bir kalbim işte ama neyse arkadaşlar. Ben görevimi gerçekleştirdim. Bana ne? Evet Ahmet, sıra sende. Zombi görevini cesaretle gerçekleştirdi. Senin görevin iyi bir görev. Hadi bakalım git uyu. Allah. Num num num. Zaten çok da uykum gelmişti. Gideyim de uyuyayım bari. Aradan yaklaşık 2 saat geçer. Of of, bekle bekle. Aç oldum arkadaşlar ya. Akşam olacak ya. 2 saat oldu. Ahmet daha uyuyor arkadaşlar. Sunucu Bey ne zaman uyanacak bu? Bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum ya. Adama bir uyusun dedik. 2 saat oldu. Daha baksana uyanamadı.
Kış uykusuna yattı sanki. Vallahi Sonucu Bey yarışma kurallarına ihlal olmayacaksa gideceğim ben onu uyandıracağım. Bence de uyandır yani görev buydu ama yeter yani uydu bu sonuçta bir yarışma. Evet abi ben gideceğim Ahmet'i uyandıracağım. Bu ne ya? Kış uykusuna yattı resmen. Evet arkadaşlar Ahmet'in evine geldik. Ahmet'in evine ilk katı sakin. Bakalım ikinci katı. Hı? Nım nım nım. Hı. Ama Ahmet daha uyuyor. Lan Ahmet uyansana Ahmet. Ahmet. Durun arkadaşlar Ahmet'le konuşacağım ama konuşamıyorum neyse. Oğlum Ahmet uyan. Hı? Lan sen de kimsin oğlum? Oğlum ben zombi adı lan yarışma yarıda kaldı. Ne yarışması lan? Oğlum Monopoly oynuyorduk ya. Ha bana uyumak gelmişti. Kusura bakma. Çok uykum vardı. Kardeşim ya oğlum gündüz videoyu gece de çekmiyoruz. Gündüzdeyiz. Sen nasıl bu kadar uyuyabiliyorsun? Neyse gel artık. At bakalım zarı zombi. Tamamdır arkadaşlar. Zarı at. Sol taraf benim, sağ taraf Ahmet'in. İnşallah bana hayırlı bir şey gelir. Ama bana 3 geldi. Ahmet'e 2 geldi. Ahmet sana 2 geldi kardeşim. Hı? 2 mi geldi? Of ya. Ahmet'e ne geldi? Ahmet'e lavda yanmak geldi arkadaşlar bakın. Bir ilerledi, iki ilerledi ve lavda yanmak geldi. Bakalım bana 3 gelmişti arkadaşlar. Ben buradaydım. Şöyle 1, şöyle 2. Bana da tehlike geldi. Yüksekten atlamak mı? Abi ben nasıl yüksekten atlayayım? Allah Ahmet bu sefer ikimiz de şanssızız. Farkındaysanız yarışma heyecansız gibi görünüyor ama aslında yarışma çok heyecanlı. Zombi Ahmet'e yaklaştı ama şu an Ahmet hala yarışmayı önde götürüyor. Evet arkadaşlar bakın bana yüksekten atlamak geldi. Tehlikeli bir şey geldi. Ama bakın arkadaşlar Ahmet'e bayağı yaklaştım. Aramızda sadece 2 blok fark var. Sonuçta öndeyim. Seni yeneceğim, o Terzo Milano'yu ben alacağım, göreceksin. Arkadaşlar oyun beni otomatik olarak buraya attı. Çünkü burası o köyümüzün en yüksek noktası arkadaşlar. Belediye binası. Hatta şu köyün kurucusunun heykelinden bile daha yüksek burası arkadaşlar. Hadi bakalım atlayalım. Çok korkuyorum arkadaşlar. 3, 2, 1. Acele oğlum. Lan bu düşen de kimdi? Hıyar mı düştü yoksa başkan mı düştü lan? Olamaz. En iyisi başkanın odasına gideyim. Ya da gitmeyeyim. Bu başkana bir suikast da olabilir. Ahmet yanıyorsun bebeğim. Aa, çok sıcak. Aa, çok sıcak. Ahmet yan bakalım da biraz terbiyeli oğlum. Burada yanmayacaksan cehennemde nasıl yanacaksın? Şimdiden biraz alış. Arkadaşlar şimdi yeniden bir zar atıyorum. Acaba bana ne gelecek? Benimki sol taraf sağ taraf. Ahmet'in bildiğiniz üzere. Ha? Bana kaç geldi? 1, 2, 3, 4, 5. Oha bana 3, 5 geldi. Ahmet'e olamaz lan. Ahmet'e yine 6 geldi. Bana ne geldi, bana ne geldi? Arkadaşlar yarışma harbiden sunucunun dediği gibi çekişmesiz gidiyor olabilir ama harbiden çekişmeli arkadaşlar. Ahmet sana 6 tane geldi. Bana ise 5 tane geldi. Hı? Olamaz. Evet arkadaşlar yarışma çok çekişmeli gidiyor. Arkadaşlar acaba Ahmet'e ne geldi çok merak ediyorum. Hı? Lan Ahmet'e tehlikeli gelmiş. Market soyma. Ahmet sen market mi soyacaksın? Hı, hayır. Allah Ahmet Sunucu arkadaşlar, inanmıyorum. Ahmet valla kanka yani bu çok tehlikeli bir iş. Hapse girersin oğlum. Acaba bana ne geldi arkadaşlar? Ben de bilmiyorum. Bana ne geldiydi? 5 geldiydi. 1, 2, 3, 4, 5. Aa, bana iyi bir şey geldi. Ne? Süt içmek mi? Oğlum bu ne? İlk defa iyi bir şey geldi arkadaşlar. İlk defa iyi bir şey geldi. Aramızda 3 blok fark var Ahmet'le. Fark 3'e çıktı arkadaşlar. O Terzo Milano'yu ben alacağım arkadaşlar. O Terzo Milano'yu ben alacağım. Evet zombi, hadi bakalım görevini gerçekleştir. Abi bu ne, bu görev bile değil ki. İçine gayet de lezzetliydi arkadaşlar. Sunucu Bey, çöp kutusu var mı? Çöp kutusu yok. Ha, neyse tamam, gerek yok. Ben zaten burada bir çöp kutusu. Al bakalım Ahmet, sana getirdim. Sen çöp kutususun ya. Bana bak, benimle dalga geçme. <laughs> Tamam neyse arkadaşlar. Ama yalan Ahmet çöp kutusu. Neyse bunu lava atalım da bari yansın. Çevremize duyarlı olalım, yerlere çöp atmayalım. Evet bakalım Ahmet'e ne geldi? Market soy geldi. Hadi bakalım Ahmet, şimdi git market soy. Sunucu Bey, bu çok tersine bir görev yani. Ben bu görevi yapmasam olur mu? Hayır, o zaman yarışmaya katılmayacaktın Ahmet. Hep zombi yüzünden. Tamam, yapacağım. Eller havaya, bu bir soygundu. Bütün paralarını çıkart ve çabuk bana ver. Tamam abi, tamam, bütün paralarımı sana veriyorum, tamam. He, şöyle adam ol, ezmeyeyim seni. Bu marketçi niye korkuyor ki kardeşim ya? Markete bir müşteri girse bile korkacak ha. Elinde silah yok, bir şey yok. Hemen de korkuyor ha. Ahmet, polislerden kaçabildin mi dostum? Ya ne polis oğlum? Bu görev çok güzeldi. Hı? Güzel miydi? Nasıl güzeldi ya? Kırmızılar tehlikeli değil miydi Sunucu Bey? Bakalım rehbere. Evet, kırmızılar tehlike diye gösteriyor. Nasıl eğlenceli Ahmet. Adamın ekmek teknesini soydun. Oğlum 5000 lira kazandım, 5000 lira. Hı? Nasıl olabilir lan? Bak 5000 lira. Ama lan bir saniye, bu şaka mı? Ama harbiden 5000 lira kazanmış lan. Ya bu marketçinin de bütün aylığı bu kadar mı kardeşim? Bütün köy halkından bir şeyler satıyor, sadece 5000 lira kazanıyor. Hadi ver artık, yeter. Aa, lan bir saniye. Lan sen bütün paranı bana verdin. Aa, ben bu parayı lava atmaz mıyım şimdi? Evet arkadaşlar, lava attım. Lan atamadım. Paramı ver, paramı ver. Evet arkadaşlar, lava attım ve bütün paralar yandı. Ya of, Sunucu Bey hile yapıyor. Hile yaptı. Hayır, yarışmada böyle bir hile yapma kuralı yok. Hile yapma kuralı yok bana. Hile yapma kuralı yokmuş. Yani ben yarışmaya böyle bir kural eklemedim. Onun için yapabilir. Sunucu Bey, bana kumpas kuruluyor. Hayır, sana kumpas falan kurulmuyor. Evet arkadaşlar, şimdi zar çekelim. Buradaki benim, sağdaki Ahmet arkadaşlar. Abi ben artık Ahmet'in önüne geçmek istiyorum. Hayır karşı, hadi bakalım. Lan bana 4 geldi. Ahmet'e 2 geldi. Oo, işte bu. Arkadaşlar bu sefer Ahmet'in önüne geçtim. Kaç geldi bana söyle. Ahmet sana 2 geldi. Bana 4 geldi. Hı? Olamaz. Sen benim önüme geçtin. Vallahi evet arkadaşlar, önüne geçtim. Bakalım şöyle. 1, 2, 3, 4. Hı? Lan yine geçemiyorum. Ahmet 2 blok daha ilerledi.
Evet arkadaşlar, 4 blok ilerledim. Ahmet 2 blok ilerledi. Bakalım Ahmet'e ne geldi? Bal hiç geldi. Oha ya, bunu hiç sevmem ya. Ahmet bu arada bal demişken çok ballısın oğlum ya. Neyse, aramızda sadece bir blok mesafe var abi. Bir blok mesafe var ya. Bana gel. Hı? Olmaz lan. Aman lan, aynı şey geldi. Market soyacağım. Aa, ezik. Market soyacak bu da. Olamaz. Sunucu Bey, bir şey diyeceğim. Ama bakın şimdi Ahmet'e aynı şey geldi. Yani bana nasıl aynı şey gelebiliyor şimdi? Ahmet'e geldi o görev. Bana bu görevin gelmemesi lazım. Hayır, yarışmalarda böyle bir kural yok. Ya yeter ama ya Sunucu Bey. Sen de yarışmalarda kural var, bu kural yok diyorsun yani, yeter artık ama ya. Yani senin de yeni getirdik ama sen de acemi birisin herhalde. Eğitimin var dedin ama hiç de eğitimin yok. Benim sunuculuk eğitimim var, tamam mı şimdi? Ha, tamam kanka, sen Kenan İmirzalı olursun. <laughs> Neyse arkadaşlar, evet o zaman gerçekleştireceğiz, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, markete gelmek üzereyiz. Ha, bunun arkadaşı yaptı memur bey, bunun arkadaşı yaptı. Hı? Ne oluyor lan? Lan ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım polis bey. Ben masumum, ben masumum.
Merak etmeyin, siz yaptı demiyor zaten. Sizin arkadaşınız yapmış. Ahmet.
Ahmet mi? Ne diyorsam lan? Ahmet market mi soymuş ya? Vay cani herif. Bir sürü elmasları var zaten. Vah vah vah. Valla marketçi abi. Bir karpuz alacaktım. Bildiğiniz üzere yaz geldi yani. Yazın karpuz yemezsek olmaz. Hanım karpuz istiyor zaten. Karpuz almaya gelmiştim.
Ha, karpuz almaya geldin de karpuzlar da tükendi zaten. Marketi açmıyorum kardeşim. Soyulduk bugün.
Ha, soyuldunuz değil mi? Ahmet nerede? Bana söyler misin? Sen iyi biliyorsundur Ahmet'in yerini. Ahmet'in yerini mi? Bir saniye Sunucu Bey, bir saniye video çekiyorum da takipçilerimle konuşmam lazım. Arkadaşlar sizce Ahmet'i söylesem bir şeyde kârlı çıkar mı bilmiyorum ya. Acaba söylesem. Neyse söyleyeceğim arkadaşlar, söyleyeceğim. Polis Bey, Ahmet'in yerini ben biliyorum. Götüreyim mi sizi?
Götürürseniz sevinirim.
Bakın polis bey, işte Ahmet burada.
Ahmet gel bakalım. Marketi soymak suçundan tutuklusun.
Bir saniye. Ne market soyması ya? Zombi sen ne yaptın lan? Ben market falan soymadım.
Evet soydun. Bu adam ne diyor o zaman? Evet ben marketçiyim. Marketimi soydu. Bu marketimi soydu. Tutuklanmasını talep ediyorum. Evet tutuklanacaksın Ahmet, gel buraya. İddiaları bu adam da doğruluyor. Zombi de doğruluyor.
Evet ben de doğruluyorum. Ahmet market soydu. Ben tamam soydum, evet hadi gidelim o zaman. Evet hadi gidelim.
Polis bey bir saniye. Şu an aslında biz bir organizasyon düzenliyoruz. Yarışma düzenliyoruz. Yarışmamızda böyle bir şey yani ödül görev vardı yani. Bu görevi yapmak zorundaydı.
Ben başka koyacak görev bulamadınız mı?
Yarışma bittikten sonra tutuklasanız olur mu acaba?
Tamam, yarışma bittikten sonra tutuklayacağım.
Tamam böyle daha iyi oldu.
Zombi seni tebrik ediyorum. Hı? Tebrik mi ediyorsun? Ya Sunucu Bey, ben marketi soymadım, kusura bakmayın, polis bey vardı. Ben de Ahmet'i söyledim yani.
Tamam işte seni tebrik ediyorum. Aferin sana. Zaten yarışmanın amacı da buydu. Sen marketi soymak yerine gidip Ahmet'i söyledin ve bu sayede iyilik yaptın. Seni tebrik ediyorum. Bu yüzden Ahmet'i polisler alacağı için Ahmet'i 5 parsel düşürüyorum.
Ama Ahmet 5 parsel düşüyorsun. Sunucu Bey, yarışmalarda yemin ederim böyle bir kural yoktu. Kompas koyuyorsunuz. Zombi neden soru yapıyorsunuz? Sizi şikayet edeceğim. Hayır, yarışmalarda böyle bir kural vardı. Yarışmanın amacı bu zaten. İyilik yapmak. Evet, yarışmanın amacı iyilik yapmak Ahmet. 5 parsel düş bakalım kardeşim. Ve Ahmet'in yerine de zombi alıyor. Ula arkadaşlar olaya bakın. Evet arkadaşlar, an itibariyle Ahmet'in yerini ben aldım. Yalnız Sunucu Bey burada görev var. Bal iç diyor. Ben balı içeyim mi? Hayır, bal içmene gerek yok. Ama Ahmet'in görev yapması lazım. Sen zaten görev yaptın ama Ahmet görev yapmadı. Ahmet 5 parsel gerideki görevi yapacak. Allah arkadaşlar ne? Hı? Lan şansımıza polisi öp diyor. Polisi öpecek. Evet, git bakalım polisi öp. Ya bu nasıl yarışma? Zombi seni döveceğim, ben oynamayacağım ya. Vallahi Ahmet oynayacaksın, hadi bakalım git şimdi polisi öp. Ahmet öp bakalım polisi. Hayır, ne yapıyorsun siz, saçmalama, beni sakın öpme. Öpeceğim. Allah arkadaşlar Ahmet polisi öptü. Oha. Ya bu nasıl yarışma lan? Bu nasıl yarışma lan? Bu yarışmanın yapımcısını tutuklayacağım. Efendim yarışmadaki buradaki 3 kişi de yarışmayı yapan değil yani yarışmayı yapan başka kişi. Yarışmayı yapan kim? Adını alacağım ve o yarışmayı kim yaptıysa onu tutuklayacağım, yarışmayı yapan kişiyi. Hem market soyuyor bu hem de gelip utanmadan beni öpüyor. Neyse Ahmet yerine geç. Oğlum bekleyin lan. Gün gelecek var ya. Sizden öyle bir intikam alacağım ki. Sunucunun bence bir suçu yok. Her şeyi zombi üstleniyor bence. Zaten zombiden çıkar bu halkla. Zombiyi öldüreceğim. Ha, çok öldürürsün Ahmet. Çok öldüren çok gülermiş kardeşim. Öyle bir söz vermiş. Neyse. Evet arkadaşlar zarı atalım. Geldi bana söyle çabuk. 3 geldi sana Ahmet, sana 3 geldi, bana 6 geldi. Ahmet'in arkadaşlar, Ahmet'in durduğu yerde valla ne kadar şanslıymış lan. Hemen gidelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakalım ne geldi? He? Bir saniye, burası zaten öbür tabelaydı. Ateşte öl mü? Ana ya ateşte derken hangi ateşte kardeşim? Bakalım Ahmet'e ne geldi? Lan Ahmet'e yine market soy geldi. Hı? Lan bir şey diyeceğim. Bir saniye lan, bu yanıldım mı yoksa ne bu? Terfi ettirildi diyor. Market soy burada mıydı? Yo, market soy buradaydı. Sunucu Bey bir saniye, burada terfi ettirildi yazıyor. O ne demek? Ahmet'in bu sefer birazcık yüzü gülecek. Terfi ettirildi demek o görev artık yani yok oldu demek yani. Çünkü o görev artık yani yapıldı ve o görev artık yapılamaz hale geldi. Evet, o görev bir kere yapıldı ve o görev artık yapılamaz hale geldi arkadaşlar. Tabii doğal olarak şartlar gereği yapamayız arkadaşlar. Çünkü emniyet müdürlüğü var yani. Onun için terfi ettirildi. Ahmet hiçbir şey yapmayacak mı? Hayır, Ahmet hiçbir şey yapmayacak. Yine biraz yüzüm güldü. Ama ben ateşte öleceğim arkadaşlar. Olamaz, ateşte öleceğim. Hadi bakalım arkadaşlar ateşe iniyoruz. Aa, çok sıcak, popom tutuşuyor. Tutuşuyor, tutuşuyor. Evet arkadaşlar. Öldüm Ahmet, bu ne ya, ne kadar yavaş ölüyor. Minecraft sadece 5'te geçmiş olabilirim arkadaşlar. Çünkü ölmeyi isteyen YouTuber. Ölüme ramak kaldı arkadaşlar. Artık ciddi manada ölümde yarım kalp Ve öldük. Evet, zombi tamamen yandı arkadaşlar. Zombi tamamen yandı. Yeniden doğalım bakalım. Evet, yeniden burada doğdu. Ne geldi çabuk söyle. Ahmet sana 5 geldi ancak bana da 5 geldi. İyi tamam hadi artık hiç sevinmiyorum zaten. Bakalım Ahmet'e ne geldi arkadaşlar? Benzinli havaya uçur geldi. Ya niye hep bana kötü şeyler geliyor? Neyse tamam, inadıma benzinli havaya uçuracağım. Yalnız yine emniyet var. Benzinli havaya uçur geldi. Sunucu Bey olur mu? Uygun olur, uygun olur. Aman Ahmet'ten bana ne zaten. O da doğru. Evet hadi bakalım. Benzinli havaya uçur. Polis abi izin veriyor. Of tamam. Lan benzinliğimi ne hale getirdin oğlum? Benzinliğimi ne hale getirdin lan? Benzin deposu patladı. Nasıl benzin dolduracağım ben arabalara? Ya abicim şurada zaten var. Onu da doldurursun benzin falan. Ben gidiyorum ya. Of. Oo bir şey diyeyim mi? Yarışmaya başlarken o kadar hevesliydim. Ama sen hevesimi kursağımda bıraktın ya. Seni öldüreceğim zombi. Ha, bana ne Ahmet, bana ne kursağında kalacak. Nefes. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada ben ilerlemedim abi. Ben kaç tane parça ilerledim. Hadi bakalım ilerleyelim. Buradaydık. Ben de 5 ilerleyecektim. 1, 2, 3, 4, 5. Ne geldi? Ana! Zombi çocukla iyi futbol oyuna geldi. Oha! Arkadaşlar zombi çocukla iyi futbol oynayacağım. Abi iyi futbol benim en sevdiğim oyun. Hadi bakalım arkadaşlar zombi çocukla iyi futbol oynamaya gidelim. İlk defa güzel bir şey geldi. Zombi çocuk, zombi çocuk. Müsait misin? Aşkım merhaba. Merhaba zombi kız. Zombi çocuk müsait misin? Müsaitim baba, ne oldu ki? Hadi gel seninle eFootball 24 oynayalım. Tamam baba oynayalım gel. Hadi gel arkadaşlar eFootball 24'e girdik. Hemen size biraz oyunu tanıtayım bilmeyenler için. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar burada King of the Continent kampanyası var arkadaşlar. Türk Kahramanlar kampanyası var. Ha, bakın arkadaşlar bunları tanıtayım size. Çünkü ben bunları duymuştum. Bakın arkadaşlar burada YouTuber'lar var arkadaşlar. Burada JRKZ var arkadaşlar. Burada Lazari var. Burada Sesegel var arkadaşlar. Burada ise Sempatiko var arkadaşlar. Bu YouTuber'lara gerçekten oynayın arkadaşlar maçlarını. Zombi çocuk sen de oyna tamam mı? Çünkü bu YouTuber'lar çok güzel bir YouTuber'lar arkadaşlar. Bunları oynayın mutlaka. European Clubs var arkadaşlar. Neyse European Clubs demişken arkadaşlar eFootball 24'te geçenlerde çok güzel bir güncelleme geldi arkadaşlar. Amerikan Kulüp'le Euro 2024 geldi arkadaşlar. Hemen size Euro 2024'ü göstereyim. Tabii ki de seçtiğimiz takım Türkiye. Aferin sana zombi çocuk. Her zaman Türkiye'nin yanında dur. Evet baba ben her zaman Türkiye'nin yanındayım. Evet bakın arkadaşlar zombi çocuğun kurduğu kadro. Bu ne zombi çocuk? Oo, Enes Ünal var arkadaşlar. Burada Arda Güler var. Gayet güzel lan Hakan Çalhanoğlu var. Zombi çocuk kadronun güzel. Burada niye Ünal var? Zombi çocuk buradaki niye oyuncuyu boş bıraktı? Oraya bir oyuncu ekleyelim mi seninle? Ekle baba istersen. Ben çok bilmiyorum abi ya. Neyse ne ekleyelim ben de bilmiyorum arkadaşlar. Neyse. Bakın Türkiye, Gürcistan. Zombi çocuk bunları oyna ha. Bunlar eğlenceli arkadaşlar. Gerçekten çok eğlenceli. Bir de burada eleme etkinliği var arkadaşlar. Bakın tur özetine bakınca yani bayağı gerçekçi. Son 16'da arkadaşlar böyle gösteriyorlar. Yani gerçekçi e-futbol. Bayağı gerçekçi arkadaşlar. Amerikan'ı da oynayalım arkadaşlar. Amerika'da bakalım. Zombi çocuk sen Amerikan'ı oynadın mı? Evet baba oynadım. Arjantin'i seçtim. Aa, Arjantin seçti. Arjantin'de arkadaşlar turnuva ödülleri var. 60 milyon e-futbol ödül havuzu var. Her kişi başına bu arada 100 e-futbol düşüyor. Yani e-futbol parası düşüyor. Tahminimce öyle bir şeyler oluyor yani. Herkese 100 e-futbol parası dağıtılacak arkadaşlar. Bakalım sıralamaya şöyle bakalım arkadaşlar. Oo baksanıza arkadaşlar 16 tane şey var, takım var ve Zombi çocuğun seçti Arjantin. Birinci 119 milyon gol var. Yalnız ona en yakın Brezilya 116. Zombi çocuk bak gol kas gol baksana. Oğlum Brezilya her an geçer seni ha, haberin olsun. Tamam baba, ben her zaman gol atıyorum zaten. Evet, umarım gol atarsın. Her zaman da gol at. Siz de eFootball 24 oynayın arkadaşlar. eFootball 24 çok güzel. Bakın Türk mobil kullanıcılarımıza özel olarak sunulan mücadele etkinliklerini mutlaka oynayın arkadaşlar. Sesi geldi lazer var abi. Bunlar çok heyecanlı. Zombi çocuk bak bitmesine 2 gün 5 saat kalmış. Bunları çok... Teşekkür ederim zombi çocuk benimle beraber eFootball oynadığın için. Ya baba bu ne ya, gel bir maç atalım ya. Real Madrid'e karşı Barcelona. Yok zombi çocuk ya, şimdi gerek yok. İşlerim var yani. Gerçekten hesabım güzel. Hesabını geliştir zombi çocuk. Hadi bakalım arkadaşlar. Gerçekten eFootball 24 çok güzel oyun arkadaşlar. Mutlaka oynayın. Ahmet sana 6 geldi kardeşim. Ya oğlum sen söylemesen de ben zaten görüyorum. Bak görüyor ama neyse. Sana ne gelmiş? Bir dakikada ölümsüz olma. Abicim nasıl ölümsüz olacaksın ya? Ya bir şey diyeceğim. Bu mümkünse ben yarışmadan çekilmek istiyorum. Ne? Çekileceğim mi Ahmet? Ya çekileceğim mi diyor bir de lan, yarışmadan soğuturdum bir de öyle söylüyor. Çekileceğim ben yarışmadan. Aa Sonucu Bey, Ahmet yarışmadan çekilmek istiyor. Ve evet sayın seyirciler, Ahmet yarışmadan çekildi ve otomatik olarak zombinin görev yapmasına gerek kalmıyor. Zombi yarışmayı kazanıyor. Lamborghini Terzo Milano zombinin oluyor. Evet arkadaşlar işte bu. Ahmet çekildi. Ahmet çekildiğin için çok teşekkür ederim. Bekle bekle, bir sonraki videoda arkadaşlar, bir sonraki videoda çok güzel efsane bir troll videosu geliyor, haberiniz olsun. Hem gelir Ahmet gelir, umarım gelir. Evet kazandık arkadaşlar. Buradakilerine çiğ tavuk yemiş. Çiğ tavuktan çok iğrenirim yani. Tavuğu severim ama çiğ tavuğu sevmem. Evet tebrikler, ödül Terzo Milano arkadaşlar. İşte bu yarışma arkadaşlar çok çekişmeliydi. Bakın ilk başta Ahmet öndeydi. Ben bayağı korkmuştum çünkü Ahmet kazanacak sanmıştım. Ancak ben kazandım. Ve yarışmada da hiçbir kumpas, hiçbir hile yok arkadaşlar. Her şey tamamen şansa, her şey tamamen yarışmanın kurallarına geçerli. Evet Ahmet, yarışma bitti sanırım. Ödülü de aldı zombi. Gel bakalım yanıma, hapse gidiyorsun. Evet arkadaşlar, Ahmet de şimdi hapse atılacak, cezaevine atılacak çünkü o suç işledi. Arkadaşlar videomuz yaklaşık 30 dakikalık oldu ve siz bu 30 dakikalık videoda buraya kadar izlediyseniz bence like atıp abone olup bildirimleri açmalısınız arkadaşlar. Çünkü bu tarz eğlence videoları bol bol gelecek. Videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sağda solda iki tane video çıktı. O kere yazım kanalına abone olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar ve hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bu videonun arkasında çok emek var. Lütfen abone olun.